Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Helal standartlara uygun kozmetik ve tıbbi ürünler alternatif katkı maddelerine genel bir bakış. Bugün 16. Uluslararası Helal ve Tayyip Ürünler Konferansı'na katılmaktan mutluluk duyuyorum. Özellikle bugün burada sizlerin aranızda olmaktan onur duydum. Bugün sizlere alternatif katkı maddelerine genel bir bakış sunusunu sunacağım. Özellikle o helal kozmetik ve tıbbi ürünlerin önemi bakış açısına baktığımız zaman helal kozmetik nedir? Niçin önemli? Tabii kozmetik oranına, yani kozmetiklere tam girmeyeceğimiz gibi genel olarak tıbbi ürünlere bir bakacağız. Çünkü kozmetik apayrı bir alandır bizim şeyimiz. Helal kozmetik ve alternatif ürünlere genel bir bakış yapacağız. Helal kozmetik ve tıbbi ürünlerin önemine baktığımız zaman en önce bunlardan önce bir dini, İslamiyet dinine göre bizim buna uygunluk nedir? Çünkü kozmetik ürünlere bakıldığı zaman geçmişten günümüze Müslüman tüketiciler için helal ürünlerin İslami kurallara uygun olması zorunludur. Bununla birlikte helal sertifikalı ürünler İslam dinine göre gereksinimlerine uygun olarak üretilmesi gerekmektedir ve bu yüzden çok büyük bir önem arz etmektedir. Tabii kozmetik yapıldığı zaman bu sefer bir Müslüman bir kozmetiği kullanacaksa bunun bir zaten İslamiyet bakış açısı helal olması lazım. Bunun yanı sıra tüketici güvenliği ve etik üretimler konusunda da bize bilgi vermesi lazım ve vicdanımızın rahat olması lazım. Bu girişi böyle yaptıktan sonra niçin helal kozmetik ve tıbbi ürünlerin artan pazar payı diye bir düşüneceğimiz zaman global dünya nüfusu artıyor. Nüfus artmakla birlikte nüfusun içinde Müslüman oranı normal insan oranı çok daha fazla şekilde artıyor. Müslümanların nüfusu artmasıyla birlikte ihtiyaçları da ziyadeleşiyor. Belki bundan 50 sene önce, 100 sene önce bir Müslümanın kozmetikle ilgili pek bir sorun olmayabilir. Çünkü kullanamayabilir veya kozmetiğe erişim daha zor olabilir. Ama son 10 yılda, 20 yılda, özellikle son yıllarda kozmetiklere erişim çok kolaylaştı. İki, Müslüman nüfusu arttı. Yani dünya nüfusu artıyor. Bunun için Müslüman nüfusu daha fazla artarak böyle bir ihtiyaç, kozmetik ihtiyacı oldu. Kozmetik ihtiyacından sonra helal kozmetik Müslümanlar için. Tabi bununla birlikte Müslümanların gelir seviyesi de yükselmektedir. Her geçen gün daha da artmaktadır. Yani sadece Uzak Doğu Asya'yı düşündüğümüz zaman bir Endonezya, bir Malezya'da 300 milyon Müslüman var. Bunların gelir seviyesi veya Singapur'u dahil ettiğimiz zaman her zaman artmaktadır. Bu sefer gelir seviyesi artmaktaysa kozmetiğe erişim daha da kolaylaşmıştır ve tıbbi ürünlere de erişim çok daha Yaygınlaşmaktadır. Yani bunlara baktığımız zaman, yani bir pazar değeri verirsek 2005 yılında 30 milyar dolarsa global katkı maddelerin piyasası 2032 yılında 50 milyar dolara ulaşması beklenmektedir. Yani %100'e yakın bir şekilde artış var. Tabii bunlar artıyor, Müslüman nüfusu artıyor, dünya nüfusu, bir tüketici bunların yanında bilinçleşiyor. Yine bu artan büyüme projeksiyonuna baktığımız zaman tamam, katkı gıda maddeleri artıyor. Aynı zamanda helal ürün piyasası da artıyor. Yani geçmişten günümüze 2005 yılında 10 milyar dolarsa 2030 yılında 100 milyar dolara doğru çıkmaktadır. Bunlarla birlikte global katkı maddelerin piyasası zaten işin doğası gereği artmaktadır. Ve bu artmaklar, büyümeler ve helal kozmetik ürünler bambaşka bir, yani kozmetikleri gelişiyor. Bunların içinde de Müslüman tüketiciler için helal kozmetik veya katkı maddelerin oranlarını, önemlerini arttırmaktadır. Peki burada helal katkı maddelerinin önemi dendiğimiz zaman karşımıza neler çıkıyor? Yani tabii burada helal ürünlerin helal olup olmadığını belirleyen faktörler. Tabii bunu bir özellikle ilahiyatçılar, ilahiyatçılar, bu konudaki uzman hocalarımız çok önceden her zaman belirtmektedir. Ama özellikle 4-5 tane ana kaynak vardır. Yani ben bir katkı maddesinin kaynağının da ham maddesinin helal olması lazım. Nedir mesela? Domuz ve domuz ürünlerinden olmaması gerekir. En basit şekilde. Ama bununla birlikte üretim sürecinde başından sonuna kadar İslami kurallara uygun olmak zorundadır. Ve bu İslami kurallara uygunluk bunu helal yapabilir. Bu her ne kadar koyun bizim için helal olabilir ama üretim süreci helal olmazsa, katkı maddesi üretim süreci helal olmazsa bunu da biz koyunu da koyun olduğu için helal diye göremeyiz. Aynı şekilde işleme ve katkı maddeleri. Aynı şekilde kullanılan tüm katkı maddeleri ve işleme yöntemleri de helal olmalıdır. Alkol veya domuz yan ürünleri gibi yasaklanmış veya şüpheli ürünlerden de uzak durmak gerekmektedir bizim için. Bir de helal sertifikasyonları, ürünlerin helal sertifika kuruluşları tarafından denetim sertifikatlandırılması ürünlerin helal olup olmadığını belirlemek için kritik bir rol oynar. Bu sertifikalar ve ürünlerin İslam kurallarına uygun olduğunu kanıtlar. Yani genel olarak göre bizim ülkemiz %99 Müslüman olduğu için bu geçmişte pek göze batmıyordu veya pek göze gelmiyordu. Özellikle Malezya gibi yüzde yarısına yakın Müslüman, yarısına yakın gayrimüslim olan ülkelerde bu sertifikasyon Çok önceden beri devam etmektedir. Lokantalarda dahi, normal lokantalarda dahi aşçıyı veya yemek yapanların hepsine eğer helal sertifikasyon veriyorsa veya Müslümanlara hitap ediyorsa helal sertifikasyonu alma mecburiyeti vardır. Onların da belirli kursa gitme mecburiyeti vardır. Yani bir aşçıysa nasıl aşçılık için aşçılık eğitimi alıyorsa bu vatandaş veya bir temizlik eğitimi alıyorsa, hijyen eğitimi alıyorsa bu vatandaşların Malezya gibi ülkelerde aynı şekilde helal sertifikasyon eğitimlerine tabi olmak zorunda. Helal sertifikasyonu almak zorundadır. Ve bunların bir de yanı sıra katkı maddeleri dedik ya, katkı maddeleri artık kozmetikte de aynı şekilde karşımıza, tıbbi ürünlerde de katkı maddeleri karşımıza çıkmaktadır. Ve bunlara baktığımız zaman helallik durumu çok önemlidir. Evet, bir gıda veya bir ürün helal olabilir. Mesela koyun eti diyelim veya herhangi bir diyelim bir bitkiden yapılmış bir kozmetik, ama helal durumunu göz önünde aldığımız zaman sadece o bitkiye bakamıyoruz. Onun katkı maddelerinin helal olup olmaması ürünün genel durumunu doğrudan etkiler. Helal olmayan katkı maddeleri ürünün helal statüsünü bozabilir. Yani bozuyor genel olarak. Çeşit ve kaynak, yani katkı maddelerine baktığımız zaman, yani katkı maddelerinin kozmetik ürünlerine deki rolüne baktığımızda zaman helal katkı maddeleri bitkisel kaynaklardan, helal kesim yapılmış hayvanlardan veya mikroorganizmalar gibi helal kabul edilen diğer kaynaklardan elde edilmelidir. Bu ürünlerin helal olmasını sağlar. Tabii bu çok önemlidir. Çeşit ve kaynağa da bakıyoruz helal ürünlerde. Bu yüzden biz bunlara baktığımız zaman burada karşımıza bu da çekiyor kaynak. Yani koyun dediğimiz gibi daha önce veya keçi. Aynı şekilde bunların helal şekilde kesilmiş lazım. Yani bir tane sadece örnek olarak diyorum, bitkide yapılmış, bitki helaldir. Ama bitkiye bir de koyun eti karıştırılmış veya koyun yağı karıştırılmış. Eğer bu koyun helal şekilde kesilmediyse onun karışımından elde edilen bitki ürünü olsa dahi şüphelidir veya helal değildir. Bunu ilahiyatçı hocalarımız tartışabilir. Biz sadece buradaki önemli olan rolleri konuşuyoruz. Sürdürülebilirlik, etik üretim var. Tüketici güvenliği çok önemli. Kalite ve güvenlik. Yani bunların yanı sıra biz katkı maddeleri dediğimiz kozmetik ve tıbbi ürünlerin kalitesini arttırır ve bu ürünlerin daha güvenli olmasını sağlar. Bu yüzden zaten kullanılıyor. Bu maddeler ürünlerin raf ömrünü uzatabilir, etkini arttırabilir, kullanım kolaylığını sağlar. Tüketici güveni ise, yani tüketici güvenliği bakış açısından baktığımız zamansa helal katkı maddeleri tüketicilere güven verir. Bu ürünlerin İslami kurallara uygun olarak üretildiğini gösterir. Bu da tüketici memnuniyetini ve sadakatini arttırır. Tabi bu helal katkı maddeleri için biz diyoruz bunlara. Şimdi bunlara baktığımız zaman yani şu an karşımıza ne var?
Helal ürünlerde kullanılan katkı maddeleri nelerdir? Bir, yani domuz veya helal olmayan hayvanlardan gelen katkı maddeleri var. Yani bunlar öncelikle nedir mesela? Domuz ürünleri, alkol, helal olmayan hayvan ürünleri ve bu yani domuzu zaten biliyoruz, alkol ve türevlerini biliyoruz, uyuşturucu ve türevlerini. Helal olmayan hayvan ürünleri ise bir koyun, keçi veya inek, bunlar normalde helaldir ama kesimi İslami şartlara uygun olmadığı için biz buna yine helal olmayan bir hayvan ürünleri şeyine koyabiliyoruz. Tabii çapraz kontaminasyon dedikleri bir olay var. Bu da yeni literatürümüze geçti. Yani düşünsene ben tamam bundan koyun kesiyorum, keçi kesiyorum, Bismillah diyorum, herhangi bir sorun yok diyoruz. Ama aynı yerde, aynı bıçakla diyelim ki bir domuzla kesildiyse aynı yerlerdeki bir karışma söz konusu olursa o da bizim için çok büyük şüphelidir. Bunlar için işte bilim insanlara, bu konuda sorumluluk hisseden insanlar, hasreten Müslümanlar bunlara alternatif katkı maddeleri ortaya çıkarmıştır. Domuz yan ürünlerine, alkole ve diğerlerine. Bunlar özellikle bitkisel kaynaklı maddeler var. Domuz deniz ürünleri var, yosunlar ve deniz bitkileri var. Mikroorganizma kaynakları, palm yağı ve türünleri, bitkisel sakızlar. Bitkisel kaynaklı maddeler, tabii bunlara asıl bizim konumuz bu. Yani ben domuz yan ürünlerine veya jelatin dediğimiz ürünler var ya, en fazla bizim başımızı ağrıtan veya güncel problemlerden birisi. Bunlara karşı şimdi birkaç kelime yapacağız. Alternatifleri gün yüzüne çıkacağız. Bitkisel kaynaklı maddeler, bitkisel yağlar, bitki özleri, doğal emülgatörler, domuz ve helal olmayan hayvan kaynaklı maddeler alternatif olarak kullanılır. Örneğin bitkisel yağlardan elde edilen gliserin gibi. Tabii batılı bizim burada en büyük sorun bu zamana kadar bizim gıda sektöründe Müslümanlardan ziyade Batılılar öncü olduğu için adam tutmuş domuz ve domuz yan ürünlerine yapmış. Onlar için herhangi bir sıkıntı olmadığı için yapmış. Ama şu an Müslümanların işte ekonomilerinin gelişmesi, bilinçlenmesi, nüfusun artmasıyla birlikte bunlara çözümler üretiliyor artık. Yani dediğim gibi domuzlardan üretilen gliserin yerine bitkisel kaynaklı gliserinler oluşturuluyor, yapılıyor. Mesela jelatin, özellikle biz domuz jelatin çok fazla sorun var. Halen çok büyük bir sorun var. Ben şu an Kırgızistan'da bulunmaktayım. Orada da halen jelatin problemi burada devam etmektedir. Ama bu konuda biraz çalışanlar, edenler bunlar olarak balık ve diğer deniz ürünlerden elde edilen katkı maddeleriyle helal kabul ediliyor. Zaten bunlarla balık derilerinden elde edilen jelatinler ortaya çıkıyor. Mesela deniz yosunları ve deniz bitkileri. Yosunlardan elde edilen agar agar, Karragenin gibi maddeler jelatin alternatifli olarak kullanılır ve helal kabul edilir. Çünkü yiyorsun deniz ürünleri. Mikroorganizma kaynakları birçok mikrobiyal, yani helal olmayan enzimleri biz mikroorganizmalardan ürettirip mikrobiyal enzimler ürettirebiliyoruz. Palm yağı ve türevleri. Palm yağı ve türevleri helal katkı maddeleri olarak yaygın olarak şekilde kullanılır. Özellikle koenzim Q10, beta karotin ve tokotriolinler bu kategoride yer alır. Mesela koenzim Q10 dediğimiz özellikle kozmetikte sıkça kullanılıyor ve şu an Batı tarafından kullanılan koenzim Q10'lar şüphelidir. O yüzden bilim insanları, bu konuda hassasiyeti olan insanlar palm yağı ve türevlerinden koenzim Q10'u elde etmişlerdir. Bitkisel sakızlar yine vardır. Jelatinlere alternatif olarak, memeli jelatinlere alternatif olarak sakızlar elde edilmiştir. Ve burada biz şimdi palm yağı türevlerine özellikle yine almamız lazım. Çünkü palm yağı ve türevleri karşımıza çok çıkmaktadır. Yani koenzim Q10'la, beta karotinle, tokotriolinlerle. Bunun da en büyük sebebi nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü dedik ya 300 milyon bir insan var. Nerede var? Malezya'da var, Singapur'da var. Yani bunlar hakikaten Müslüman ve hassasiyeti olan insanlar ve domuz yağı ürünlerini İslamiyet'e göre, inanışlara göre kullanmak istemiyorlar. Kullanmak istedikleri şey dinin cevaz verdiği katkı maddeleri. Bu yüzden bunlar da alternatif üretmeye çalışıyorlar. Palm yağı ve türevlerinden üretmişler. Sebebi niye diye baktığımız zaman aslında bizim buna benzeyen yağlarımız var. Diyelim ki fındık. Fındıktan da belki bunlar üretebilir. Fındıkta da belki bunlar vardır. Ben şimdi bilmiyorum ama Uzak Doğu Asya'ya bu insanların çalışmalarına bakıldığı zaman palmiye ağaçları o bölgenin ana ağaçları, ana ekonomik bitkileri. O yüzden adam o bitkiler üzerinde çalışmış. O bitkilerden bunları üretmiş. Yarın öteki gün inşallah Türkiye'de de bu konularda çalışanlar olursa, bilimsel olarak bunlara kafa yoranlar, bunlar üzerinde düşünenler olursa alternatif katkı maddelerine onlar da belki bakarız bir fındıktan elde edebilirler veya bir kayısıdan elde edebilirler. Sadece şu an düşünüyorum. Yani bilimsel bir çerçevede konuşmuyorum, mantıksal olarak. Yani Uzak Doğu Asya'ya gittiği zaman Malezya'ya bir gidin. Ülkenin bir başından diğer başı, yani düşün Edirne'den girip de Hakkari Şemdin'den çıkıyorsunuz. Baştan sona palmiye ağaçlarıyla dolu. Adam bu sefer alternatif katkı maddesi yaptığı zaman oradan yapıyorlar. Ondan sonra balık yanı ürünü. Adam gidip hamsiyi çalışmıyor bizde. Kendi dört tarafı denizlerle çevrili. Oradaki balığın derisinden jelatin üretmeye çalışıyor. Helal omega 3 yağ asitleri üreterek Bunları sağlık ürünlerinde yaygın olarak kullanılmasını sağlıyor. Kolajenler, özellikle balık derisinden elde edilen kolajen cilt bakım ürünlerinde ve tıbbi uygulamada kullanılıyor. Bu şekillerde insanlar katkı maddelerini elde ediyorlar ve karşımıza çıkartıyorlar. Bunların en büyük sebebi tabii yapanlar, özellikle bu gelişmeleri yapanlar Uzak Doğu Asya'daki Müslümanlar olduğu için Malay Müslümanlar, tarihsel Malay Müslümanlar, bunlar da kendi bölgesinin bitkisi, hayvanı, balığından elde ediyorlar. Aynı şekilde yosun. Yosun her ne kadar bizim toplumumuzda, yani geleneksel Türk toplumuna veya Arap toplumunda yemek olarak kullanılmıyorsa bile şu an modern dünyada özellikle Uzak Doğu'da Japonya'sından Kore'sine kadar yosunlar çok sık şekilde bir gıda maddesi olarak kullanılıyor. İşte modern dünyada Müslümanlar da bu yosunlardan bazı katkı maddeleri, alternatif katkı maddeleri elde etmişler. Agar agar elde etmişlerdir. Karragenan elde etmişlerdir ve yosunlardan yağlar elde edilmişler. Bunlar helal diye kabul ediliyor. Tabii bunların yanında bir de yeni teknolojiler ortaya çıkmıştır. Evet, tamam, bunlar karşımıza çıkıyor. Modern bir dünya karşımıza çıkıyor. Genetik mühendisliği ve biyoteknoloji yöntemleri. Tabii bunlar üzerine bir şüphe kesinlikle vardır. Ben şimdi şöyle bir durum var. Ben daha önce bir konferansa karşılaşmıştım. Bazı ilaç maddeleri kesinlikle domuz ve yan ürünlerinden elde ediliyor. Ben bunları şeyden elde edemiyorum. Doğal yollarla elde edemiyorum. Bu sefer bazı bilim insanları da diyor ki acaba ben bunu genetiği değiştirilmiş teknolojisiyle yapay genler üzerine, daha önce olmayan genler üzerine ben bunu gider bir bitkiye aktarırsam, bitkiden o yağ elde edebilirsem ve o ürünü ben o bitkiden elde edersem olabilir mi? Ve hakikaten de oluyor. Adam yapay bir gen elde ediyor. Öyle bir gen dünyada yok. Bitkiye aktarıyor, diyelim naneye aktarıyor veya bir elmaya aktarıyor veya bir tütüne aktarıyor ve oradan istediğimiz o ürünü elde ediliyor. Yani domuzdan ürün alacağımıza genetiği değişmiş bir tütünden veya genetiği değiştirilmiş bir naneden elde edilebiliyor. Yani böyle bir teknoloji var. Yani ben bunu helal diye demiyorum burada kesinlikle ama böyle bir alternatif teknoloji var. Dünyanın bazı yerlerinde özellikle tıbbi ürünlere katkı maddesi olarak, alternatif katkı maddesi bunlar kullanılmaktadır. Kullanılıyor ve alternatif olarak sunuluyor. O yüzden ben bunu burada aldım. Ama bu konuyu tekrar bu konu için kafa yoranlar, İslam bilgisi olanlar, yani ilahiyatçıların bu konuyu bir tartışması gerekmektedir tekrar. Çünkü burada genlerin değişimi vardır. Acaba fıtrata müdahale midir, müdahale değil midir? Bunlar baştan sona, yani işin başında düşünülen şeyler ama bu alternatif katkı maddeleri olarak dünyanın bir kısmı bunları kabul etmektedir. Yani benim için şüpheli olsa bile dünyanın bir kısmı bunları kabul etmektedir. Bir de bu alan çok fazla gelişmektedir. Yani geçmişten günümüze bakıldığı zaman Artık eskisi gibi değil. Adam artık kolay şekilde de bunları kullanıyor ve günümüzde daha fazla elde ediliyor. Şu an her ne kadar bitkide, hayvanlarda çok fazla, yani hayvanlarda azdır, bitkilerde neyse yaygınlaşmıştır birçok ülkede. Şu an bakterilerde ama yani genetiği değişmiş bir bakteri var, ürün var, üründen katkı elde ediyoruz. Katkı maddesi alıyoruz. Evet, bu böyle bir ürün var. Yani bu sorun veya bu problem veya bu noktayı değinmek için ben bunu burada aldım. Bir de yeni nesil artık bitkiler ortaya çıkmaktadır. CRISPR-Cas9 dediğimiz yeni teknolojilerle birlikte bu noktaya da bambaşka bir şey açıyorlar, bambaşka bir sayfa açıyorlar ve bunları da alternatif katkı maddelerinde bir düşünülmesi gereken bir durumdur. Bu konuda da ilahiyatçılarımızın kafa yorması gerekmektedir. Buraya bir kaç noktaya değinilmesi gerekmektedir diye düşünmekteyim. Bundan sonra geldiğim zaman helal jelatinli alternatifleri. Niçin jelatin diyoruz burada? Çünkü bizim karşımıza en fazla karşı çıkan sorunlardan biz jelatin, jelatin, jelatin. Ben kendim bildim bile bu jelatin problemi var. Ama bunlara artık balık derilerinden elde edilen jelatinler var. Kaynak ve üretim, kullanım avantajları, kullanım alanı avantajları, besin değerlerine bakıldığı zaman artık bunlar alternatifler çıkıyor. Kaynak ve üretimde balıklardan, okyanuslardan elde ediliyor. Balıkların cilt ve kemiklerine ekstrakte edilir bunlar, jelatinler. Bu jelatin türü özellikle helal statüsünü korumak isteyen kozmetik ve tıbbi ürün üreticileri için ideal bir alternatiftir. Kullanım alanları tamam elde ettim. Nerede? Gıda endüstrisinde kullanılıyor. Kozmetik endüstrisinde kremler, losyonlar ve diğer bakım ürünleri yaygın olarak kullanılıyor. Ve temiz bir kaynaktan, balıktan elde ediyoruz. Domuzdan elde edilmiyoruz. O yüzden daha önemli besin değerleri de vardır ve şeydir de alternatif olarak karşımıza çıkmaktadır. Tabii bitkisel sakızlardan elde edilen jelatinler var. Bunlar da apayrı, özellikle kırmızı deniz yosunlarından elde ediliyor. Bunlar yine biyoteknolojilerde kullanılıyor. Jelatin helal kozmetik ürünlerde veya tıbbi ürünlerde kullanılmaktadır. Tabii bunların yanı sıra artık karşımıza fonksiyonel bileşenler çıktı. Yani işler de komplike oluyor. Bunlara da artık alternatif, yani fonksiyonel bileşenler de alternatifler karşımıza çıkıyor. Nedir mesela? Palm yağı ürünlerinden elde edilen bileşenler, likopen, beta-karotin, tokotripolin gibi. Bunlar palm yağından elde ediliyor ve bunlar alternatif olarak helalleri palm yağından üretiliyor. Yoksa diğer türlü yine İslamiyet'e göre şüpheli olan proseslerden veya kaynaklardan geçirerek elde ediliyor. Ama modern dünyada bunlar da elde ediliyor. Helal sertifikasyon süresini bundan önce tabii bundan önce palmiye Yağı, yan ürünlerin avantajları ve benzerleri. Bunlara çok uzun, özellikle Uzak Doğu Asya'da bunun ürünler çok çalışılıyor. Helal sertifikasyon sürecine geldiğinde tamam biz bir aldık, bir maddeyi aldık. Maddemiz burada. Neden? Balıktan elde ettik veya palmiye. Hadi geçtik, vazgeçtik. Fındıktan elde ettik diyelim. Fındık yağından aynen helal domuzdan oluşan bir tane kimyasal biz fındıktan elde edebilir miyiz? Evet, elde edebiliriz. Bu süreç nasıldır, sertifikasyon süreci? Zaten bu konferans boyunca daha önceki GİMDES'in yayınlarına baktığımızda bu uzun uzun anlatılıyor. Yani bu uzun uzun anlatılmaktadır. Ben burada fazla bir şey yapmıyorum. Sadece önemine değinmek istiyorum. Yani bu prosedür her yerde vardır. Standartları farklı farklı da biz için önemli nedir? Sertifikasyonun önemi vardır. Niçin ben bir yediğim ilacı, kullandığım kozmetiğin içinde domuz yan ürünleri olmasını istemem. Bunların ben kazasız belasız helal bir şekilde olmasını istiyorum. O yüzden sertifikasyon çok önemli. Ben her ne kadar diyorum normal bitkisel ürün alıyorum veya koyun eti alıyorum bitkisel ürünlerle karışık ama o koyun eti helal Bismillah demeden kesilmiş. O zaman o benim için sakıncalıdır. O yüzden üzerinde helal sertifikası görürsem, bir de güvenilir helal sertifikası görürsem bunlardan almak çok önemlidir. Tabii bunu aldığım zaman bu sefer ben tüketici güveni, kalite güvenlik açısından da rahat ediyorum. Bunların temiz olduğu konusunda. İşte bu prosedürleri çok hızlı bir şekilde geçiyorum. Zamanımız kısıtlı. Zaten bunu GİMDES'in web sayfasında, geçmiş konferansda uzun uzun anlatıldığı için sadece başvuru, belgelendirme, sonra denetim, inceleme, analizler, testler, sertifikasyonlar, periyodik denetimler her zaman yapılmaktadır. Yapılıyor ve bunlar neticesinde bunlar veriliyor. Şimdi anlaşma vurgularına geldiğimiz zaman helal katkı maddelerinin sürdürülebilirlik ve güvenlik uyumu vardır. Sürdürülebilirlik olması lazım ve güvenlik. Herhangi bir sıkıntı olmaması lazım. Tabi bunlar tabi aralarında uzman kişilerce, başta ilahiyatçılar olmak üzere, kozmetikçiler veya tıp doktorları, eczacılar birlikte, kozmetikçilerin birlikte olduğu bir fikirle birlikte bir oluşumla birlikte bir toplantı yaparak bunların baştan sona değerlendirilmesi gerekmektedir. Ondan sonra bunların karşımıza çıkmaktadır. Tabii bunların helal pazarının genişletme potansiyelleri zaten biz yapmasak bile her geçen gün artmaktadır. Tüketici bilinci artıyor. Yeni pazarlara erişim var. Helal sertifikasyon ürünleriyle. Bundan 10 sene önce, belki 5 sene önce Almanya'daki Müslüman nüfusu bu maalesef Suriye ile birlikte Suriye problemi 1 milyon Müslüman karşımıza çıkmaktadır. Şimdi Almanya'daki helal erişim pazarını düşünün ve gitgide artmaktadır.
Bunların yanında inovasyon yani ve Ar-Ge'ye çok önem vermemiz gerekmektedir. Bu çünkü diyorum ya, bunları yapan kim? Ben palmiye yağından bahsediyorum. Niçin palmiye yağından bahsediyorum? Çünkü bunları yapan Uzak Doğu Müslümanları. Orada da neler var? Palmiye var, balık var onlardan. Şimdi bunu bizim Trabzonlu veya bizim Karadenizli hemşehrilerimiz yaparsa bunlar da hamsiden belki bunları elde edecekler. Alternatifler çıkartacaklar. Ama maalesef bunlar olmadığı için elimize bunlar kalıyor. Şu anki mevcut olan, ama bizim kendimiz için de bu pazarları geliştirmemiz gerekmektedir. Ve bu konulara Ar-Ge çalışması yapılmalıdır. İnovasyonlarla yeni tip, yeni nesil şüpheli olmayan ürünler elde edilmesi lazımdır. Bunların ekonomik fırsatları her zaman dün de vardı, bugün de var, yarın da büyüyerek devam edecektir. Tabii sonuç olarak katkı maddelerinin önemi her geçen gün artmaktadır. Bizim yerel olarak, milli olarak bunları üretmemiz çok önemlidir. Alternatif katkı maddelerini üretmemiz lazımdır. Bitkisel ürünlerden, deniz ürünlerinden veya mikrobiyal kaynaklardan üretilmemiz lazımdır. Biyoteknolojik yöntemler az önce dediğim gibi önce bir değerlendirilmesi lazımdır. Bunlar dini olarak uygun mudur, şüpheli midir, değil midir? Bunları değerlendirdikten sonra bunlar da alternatif bir yöntem olarak karşımıza çıkmaktadır. Ama önce bir tanımlanması lazım bu konunun. Sınırları nelerdir veya neler değildir. Daha sonra sertifikasyon ve güvenlik. Bunlar GİMDES, Allah razı olsun, belki çeyrek asırdan beri, belki yarım asırdan beri bu konuda sertifikasyonu ve güvenlik konusunda çalışmalara devam etmektedir. Bunlarla birlikte yenilikçi çözümler üretilmesi lazımdır. Ben tabii süremiz dolduğu için size teşekkür ediyorum. Herhangi bir soru ve sorunuz olursa e-mail atabilirsiniz. Teşekkürler. İyi günler diliyorum.